Yani bu da Saadet Partisi'nin çekiciliği diye düşünüyorum. Onun için
Hatay'da Saadet Teşkilatı iftarda basınla bir araya geldi. Saadet Partisi Hatay İl Başkanlığı'nın her yıl geleneksel olarak düzenlediği Basınla İftar programı yoğun katılımla gerçekleşti. İftar programına Genel İdare Kurulu üyesi Doçent Doktor Necmettin Çalışkan, İl Başkanı Mustafa Eğe, Antakya İlçe Başkanı Fadıl Koçak, İl Müfettişi Hamza Çalışkan, İl Başkan Yardımcısı Fahri Serdar Özal, Altınözü İlçe Başkanı Abdülhadi Bük, Teşkilat Başkanı Mehmet Harputoğlu ve basın mensupları katıldı.
imkan olsa
Saadet Partisi Hatay İl Başkanı Mustafa Eğe, Ramazan ayının her türlü zulümden kurtuluşa vesile olmasını dileyerek sözü Genel İdare Kurulu üyesi Doçent Doktor Necmettin Çalışkan'a bıraktı. Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Doçent Doktor Necmettin Çalışkan da yaptığı konuşmada, memleketin tabii problemleri çok ama bugün Ramazan ortamını siyasi gündem ve ülke problemleriyle kirletmeyelim diye düşünüyorum.
tabii bugün etrafıma baktım, burada memnuniyet yaşadım. Sağımda, solumda, önümde, arkamda her tarafta arkadaş, Cumhuriyet Başkanı, Nihat Başkan, Süper Başkan, Amir ki Ramazan hepimizin sosyal bu vesileyle memleketin tabii ki meseleleri çok, problemleri çok ama bugün bu Ramazan ortamını siyasi gündemle, ülke problemleriyle kirletmeyelim diye düşünüyorum.
Ramazan ayı riyadan uzak geçirilmesi gereken bir ay diye konuştu.
Burada e, Rabbim gerçek bayramlara hepimizi ulaştırsın. Birlik, beraberlik içerisinde Ramazan'ı e, gerçek anlamıyla yaşattığı kullardan eylesin diye temennide bulunuyorum. Bugün maalesef ki e, bugün adeta fakir fukaranın evinin kameralarla işgal edildiği, kapıda korumalar, içeride siyasilerin insanları taciz ettiği bir dönemi üzülerek yaşıyoruz. Bunu doğru bulmuyoruz. Onun için burada kamuoyuna açık bir ortamdayız sizlerle beraber. Bunu da bu Ramazan vesilesiyle ifade etmiş olayım. E, manevi hazzını Ramazan'ın şatafattan, gösteriden, riyadan uzak getirilmesi gereken bir ay olduğunu özellikle bir kez daha huzurlarınızda vurgulamak istiyorum. Ben tekrar teşriflerinizden dolayı hepinize
Bu görüşmenin sonucunda ben Necmettin Bey'e katılıyorum.